Merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Efe Sarp kanalı, Efe Sarp iki kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bir dört yüz hızlı hile göstereceğim. Bu oyunun adını biliyorsunuzdur. Ben Marvel Fruit Adventure ne? Öyle bir şey arkadaşlar. Şimdi göreve gelin. En ezik adamınızı alın. Ve girin. Benim şu anda en ezik adamlarım bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle davetli misafir geldi diyor. İşimiz birazcık zorlaşacak. Ama arkadaşlar böyle bekleyin. Tamam, o kendi kendine zaten ölür. Şu anda ölüyor. Evet. Bitti. Bedava kazanacak arkadaşlar. dört yüz adam kazanacaksınız. Evet, geldi arkadaşlar. Buradan siz istediğinizi seçebilirsiniz. Söz seçe tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.